Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlere e, ye-, söz verdiğim serinin başlangıcını yapıyoruz. Şöyle hemen şunu başlatalım ve savaşa katılalım. E, Clash Royale aslında e, Clash of Clans'ın bir e, değişik hali. Aynı şeyler var. Şu prens falan yok galiba ama e, aynı Clash of Clans gibi fakat kartlı. Şöyle atayım da. Hemen şunu şuradan salalım. Ee, Prens gayet güçlü ya. Ben Prens bayağı seviyorum. Alacağız kuleyi. Güzel. Orayı da zorladı bizimkiler. Alacak mıyız orayı da? Yok. Adamsın be. Son bir vuruşunu yapmasaydı. Aa, neyse tamam aldık. <clears throat> İlk maç kolay oldu ya. Yeniden başlayayım dedim oyuna. Ee, sıfırdan başlıyoruz. Oo, altın sandık güzel. Aslında şunu açıp bir de ya gerek yok, bir sonraki bölümde bunu açarız. Ee, öyle devam edelim. Bakalım. Hedefimiz valla bakacağız ya. Hedefimizi bir sonraki se- seride söyleyeceğim. Oo, adam sert çıktı. Hızlı al arkadaş kuleyi. Bu eğleneceğiz gibi ya. Kötü başladık. Şu Prens'e baksanıza ölmüyor. Abi bitti. Yenildik. Bu ne ya? Buradan çevirirsek efsane olur ya. Şuna baksanıza. Azıcık biriktirelim de.
Ha ha ha. yüz otuz dokuz. Ananın. İksiri değil de vallahi kendime zarar vermekten korktum orada. Adam defansa geçti. Çift iki tane prens. Çıldırdı adam. Gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Neyse bu evde yenildik. Olsun, sıkıntı yok. Eksi iki kupa kaybettik. Aman ya Rabbim. Daha sonra diyelim. Tamam, bir oyun daha atalım. Her gün böyle küçük küçük bölümler geçeceğim. beş on dakikalık. <clears throat> Adam neden böyle bir şey yapıyor anlamadım. Neyse bu el de kolay oldu. Ahaha. Tamam. Şöyle hemen şunu da açalım. Böyle taş gelince çok iyi bir şey çıkmıyor diye duymuştum. Yani çok da iyi bir şey çıkmadı yani zaten. Şimdilik şunu yükseltelim. Bunu yükseltelim.
Bu önemli. Ee, bunu kullanmayacağım. O iki seviye olduk. Güzel. Şuradan hemen bir tane klan üçüncü seviyede mi açılıyormuş? Tamam. Bir sonraki seride de, serinin bir sonraki bölümünde de yeni klana katılalım. Ee, şu kutuları açalım ve savaşa devam edelim. Yani aynen savaşa devam edelim. Ee, daha çok Clash Royale videosu gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Afiyete kalın. Bay bay.